Ne olur bana da. <laughs> Ben sizin varlığınızdan bile haberim yok ama benim ya. Ciddiyim, varlığınızdan bile haberim yok benim. Nasıl olmaz? Dur ben sizi takip edeyim. Böyle bir oluşum mu var? Ah, ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Bir e-spor takımınız mı var PUBG'de? Dördüncü olarak PUBG Invitation. Ne diyorsun abi? Ben yeni duyuyorum.
Mücadelesi yaşadıktan sonra orada pozisyonlarını garantilemiş oldular. İyi Kütahya'dan Misinik.
Vallahi var. Hadi Misinik.
Burada Gamers of Future oyuncularını bekliyor.
Oğlum PUBG izlemeye sebep varmış.
Bir oyuncu düştü zaten bir yerde Atlas Ocean'da gördü Misinik, onu da güzel yakaladı.
Niye söylemediniz? Helal oğluma. Orada yok. Yok et.
Ondan sonrasında ikinci sprey de geldi ama yetmedi, bitirmeye yetmedi.
Helal ki. Goff'u da alalım. Onu da alalım. Onu da alalım. Hadi bakalım.
Dalmayer'ı da düşürdü.